Ya Rabbi bu videoyu dinleyip de amin diyen kardeşim eğer hasta ise şafi isminin hürmetine şifalar ihsan eyle. Eğer dertli ise dertlerine devalar ihsan eyle. Eğer borçluysa borçlarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi bu dinleyen kardeşimi de bizleri de kendine kul, habibine ümmet eyle. Şeytanın şerrinden şeytanlaşmış insanların şerrinden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi nasıl yaşamamıza razı oluyorsan bizleri o şekilde yaşat Ya Rabbi. Bizleri imansız ölmekten muhafaza eyle. Kelime-i şehadet getirerek huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi burada amin deyip de ah kardeşim keşke şu duayı etseydin de ben de amin deseydim. Diyen kardeşlerimizin dertleri, sıkıntıları sende malumdur ya Rabbim. Bu kardeşlerimizin ne sıkıntıları varsa sıkıntılarını hala seyle. Evlerine bereketler